Arkadaşlar selam. Bugün sizinle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Güzel bir mod buldum arkadaşlar. Bugün arabalarla kaza yapıyoruz. Ne oluyor lan? Bugün arabalarla kaza yapıyoruz. Kaza yaptığımız kadar para kazanıyoruz. Böyle çok garip bir video olacak arkadaşlar. Karşımda da gördüğünüz üzere üç tane güzel araba var. Birisi Entity, birisi şunları bilmiyorum ama şuradaki araba acayip hızlı. Ama ben şu maviden başlayacağım şöyle bir. Hatta şöyle de bir göstereyim arkadaşlar. otuz beş dolarım var şu anda. Şundan değil kardeşim. Maviden, maviden üst açıktan şöyle bir yardıralım. Bir de şu, o sırada şöyle bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buralara tekrardan geri geleceğiz. Ne kadar büyük kaza yaparsak, arabayı paramparça edersek o kadar çok para kazanıyoruz, haberiniz olsun. Şöyle bir serisinden para kasmaya başlayalım abicim. Biz birazcık hızlanalım. Ablacım çekil ablacım. Tak. Oy öldüm. E, öldüm ben. <laughs> Adama bir saplamışım adama. Ablacım ablacım çık. Tamam güzel. Bakayım. Benim araba temiz. Bir tane farım gitmiş. <laughs> Böyle birazcık zor kasabiliriz. Birazcık zorlayabilir bizi. Bu arada motorlar da olmuyor ve ateş ettiğinizde, e, arabayı ateş ettiğinizde olmuyor. Yani bir kere tüfekle falan filan patlatmayı denedim. Ama olmadı yani, haberiniz olsun. Böyle bir duvara yanlamasına girelim ki arabadan şöyle bir uçmayalım. Arabanın tekerleği... Ablacığım ne yapıyorsun sen? Abicim. Benim üzerimden geçer misin lütfen? Kral ne haber? Kral ne haber? Salak önüne bak, önüne bak. Önüne bak, düşüyorsun. Dur bakayım bir şöyle bir yerlere şöyle bir bodoslama girmek istiyorum ama uçabileceğim yerler falan var mı ki? Ama bunda ters dönersem büyük bir ihtimal sıkıntı olacak çünkü üstü açık ya. Şöyle bir duvara bir girelim. Öldüm lan, ne oldu lan? Neyse neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Bakalım bir paramız gelecek mi? Onu, onu bir merak ediyorum. O sakallı olarak çıktık. Bakayım. O hala otuz beş dolar. Okey abi. Birazdan yüklenir arkadaşlar. Tek tek göstereceğim. Abi çok, çok mantıklı değil mi aslında? <laughs> Kaza yapıyorsun. Şunlara falan çarptığında büyük bir ihtimal pek bir şey olmayacaktır. Süper arabalarda da çok daha fazla veriyor. Bunlarda da veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani normal bir araba aldığınızda da oluyor açıkçası. Böyle bir iş olsa girse, girer miydiniz? Oy şurada güzel bir araba buldum. Şurada güzel bir araba buldum. Önce bir onu patlatayım. Bu mu daha güzel? O mu daha güzel? Şu değil şu. Bayağı iş yapar gibime geliyor. Bir bana bir elli altmış bin dolar kazandırırsa yeter kardeşim. Biz de yolumuzdayız ya kardeşim. Bu videodan sonra milyoner olabiliriz. Hadi bakayım. Ablacım çık önümden ablacım. Bence de özür dilerim ablacım. Bakalım böyle bir arabaya çarpsam. Benim arabalarım hiçbir şey olmuyor ya. Adamların arabaları paramparça oluyor. Böyle bir direğe girsem. Ablacım çekilin ablacım. Ablalara çarpsam nasıl olur? Ablacım dört kişiye çarptım. Sen de çekil. Sen de çekil. Polisler gelsin. Bir de polisler bana ateş etsin. Bakalım neler olacak. Ondan sonra görüşelim abicim. Şu kırmızı arabayı bir bodoslama girsem nasıl olur? Yine uçtuk. Yine öldük herhalde arkadaşlar. Yine manyağa döndük. Merhaba abla. Beni mi izliyorsun? Bak bakayım bana. Hop düş aşağı. Yat aşağı. Öyle bir geçebilir miyim? Çok teşekkür ediyorum. Şu kırmızı arabayı alayım. Abi kusura bakma ya. Bilerek oldu biliyor musun? Bilerek oldu biliyor musun? Bu arabalar pek bir şey kazandırmıyor arkadaşlar. O yüzden ben bir spor araba bulmam lazım. Süper. Süper Racing güzel kardeşim.
Hatta polis de gelmişken hemen de bir fightlayalım abi. Gel abi. Gel abi polis. Polis nereye gidiyorsun? Polis buradayım ben polis. Beni görmüyor musun polis? Polis amca. Beni görmüyor musun? Oğlum şoförü öldürdüm. Nereye gidiyor lan bu? Sıfır çiziyor la. Hop. Oha, arabaya ne oldu? Gel bir daha. Gel bir daha. Güreşiyorum. Arabalarla güreşiyorum. Ne oluyor lan? O nasıl giriş? Hızlı ve öfkeli miyiz mübarek? Arkadaşlar şu anda iyi para alacağım büyük ihtimal. Şu arabanın haline bir bak. Reis ne haber? Tak. Hızlı olan öldürür güzel kardeşim. Bunlar arabayı ateş ettiğinde bu arada veriyor mu bilmiyorum. Bir bakalım. Bak abi. Helikopter ama hızlı ama geldi. Hoş geldiniz abi. Sen de hoş geldin abi. Sen de hoş geldin abi. Hop. Tak. Ne haber? Reis bir gel bakayım sen. Düş bakayım aşağı. Hop hadi bakayım. <laughs> Silah da düştü. Silahını bir alayım ben onun.
Dümene geldim, tezgaha geldim.
Oy, adamlar dibime kadar girmiş. Ben de bir silah uğruna düştük. Neyse. Bakalım ne kadar verecek. Haydi bakalım. Bir güzel araba daha bulalım. Ablacığım ne haber? Ne anlatıyorsun ablacığım? Oha, vermiş parayı arkadaşlar. altmış iki bin. Abla bak bana atar yapma. Yumruğu yersin. Bana atar yapma. Abicim bir dur. Dur bir dur bir. Biz bir arkadaşlara güzel bir süper araba bulabilirsek hızlı arabadan. O büyük bir ihtimal güzel bir para kazandırır bize. Ben bir arabayı bulup geleyim size. Buralara bakalım bir şeyler çıkar mı? Ya da dur bakayım kendi arabamızdan çıkaralım. Evet arkadaşlar, süper arabamızı bulduk bakalım. Bunda kaza yaparsak neler olacak? Şöyle bir bodoslama bir yerlere dalayım. Ben, ben dalmadan önce adamlar bana dalıyor. Gel bakayım güzel kardeşim, seni birazcık seninle birazcık dövüşelim. Çarpışan arabalara döndüreceğim burayı. Duvarlarda wall ride yapacağım. Herkese çarpacağım. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun çocuk adam? Bana çarp. Ben size çarpıyorum bak. Sen de düş. Sen de düş aga. Sen de düş. Bak. Ama iyi vuruyorum ha. Ama benim, benim arabam hiçbir şey olmuyor ki. Şuna bakar mısın? Adamların arabası iki büyüklüğüm oluyor. Bana hiçbir şey olmuyor. Dur bakayım şöyle bir gerilip gerilip şuna bir tane çakacağım. Ama senin araban ne güzelmiş. Neyse önce şu arabayı mahvedelim. Ondan sonra diğer arabalara doğru geçeriz arkadaşlar. Ablacım bir çekil ablacım. Böyle duvara girmek istiyorum da duvara girince de biz düşüyoruz. O birazcık sıkıntı olabiliyor. Hadi bakalım, let's go. Geliyorum araba. Geliyorum araba. Tak. Hemen düştün sen de. Devam et abicim. Kırmızı ışık söndü. Ablacım bir çekil ama sen de. Tak. Bu araba da ne sağlammış. Buraya giriyorum, oraya giriyorum, buraya giriyorum. Her şey, her yere çarpıyorum ya. Benzin aldın mı ablacım? Hadi görüşürüz. Too close. Ablacım çekilin çekilin çekilin. Ne oluyor lan? Ara- araba bir şahlandı, bir şeyler oldu. Dur.
What the fuck? Seni bir tane şey nelere geldim. Sen niye bekliyorsun lan yolun ortasında? Ha? Polisin önünde yaptığım işlere bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar ehliyeti kasaptan aldım. Açılın. Açılın. Tak. Bence de devam et aslanım. Benim canımı sıkma. Gel bakayım, gel bakayım. Dur lan. Adama geldik. Aa, bunda bir şey olmuyor ki. Şöyle bir bodoslama bir birine geçirmem lazım arkadaşlar. Tak. Tombiş abicim. Ne aldıysam götürüyorum, kusura bakma. Ablacım çekilin yoldan, çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bum. Ne alaka ya? Ablacım çekilir misin güzel kardeşim? Motorlu nereye gidiyorsun? Yanlış yer güzel kardeşim. Dur dur geliyorum. Oo, sen değil be. Sen be güzel kardeşim. Hızlanamadım senin yüzünden motorlu. Abla gel gezelim. Teyze, teyze senin bolcu götüne gelmedim ya. Ne oluyor lan? Arabanın tekeri gitmiyor. Araba sürtüyor. Tekerinden dolayı gitmiyor. X F. Peki arabanın önüne ateş edersem orası düşer mi sizce? Yok, düşmezmiş. Dur ablacım dur, nereye gidiyorsun? Ablacım in ablacım, teyzecim, dayıcım, kimsen artık in arabadan, in arabadan. Polisler beni peşliyor, bu da arabadan inmiyor ya. Kaldır şu koca kıçını. Kaldır. Oy bak bundan da iyi para geldi. Dur hatta biz bir... Abla ne yapıyorsun abla? Abla niye önüme geçiyorsun ablacım? Biz burada bir iş icra ediyoruz. Hop. Bak bunlar hep bunlar hep lüks arabalarda yapacaktık. Ne geldi lan abicim sen? Çatkan çıkarıyor bir de, manyağa bakar mısınız? Helikopterli bir gider misin? Helikopterli. Neredesin ya? Helikopterli. Benim istiyorsunuz lan. Gelin alın lan. Gelin alın lan. Gelin alın lan. Benim istiyorsun lan. Ha? Gel alın ha. Gelin alın lan. Düzgünce para kasmak istemiştim lan. Diğer tarafta gelsin abi.
Tezgaha geldim.
Okey. <laughs> En azından para alacağız ya. Öyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım kaç para olmuş. yüz kırk sekiz bin dedim size. Güzel güzel para veriyor dedim güzel kardeşim. Zentorno'muz nereye geldi? Zentorno'muz burada arkadaşlar. Zentorno'nun güzelliğine bir bakar mısın şu jantlara falan filan. Ablacım bir dur, ablacım bir dur.
Saçma sapan arabalarla zaten. Oy abla ne haber? Gel bakayım. Gel bir turlayalım. Bak bak şimdi sana neler yapacağım. Şu arabayı da alsam olurmuş aslında. Tak. Lan ben niye çarpmadan geçiyorum? İstesem çarparım. Çarp, çarpamam. O cümleyi nasıl kuracağımı bilemedim. Dur bakayım. Hop düzel abi, düzel abi, düzel abi, düzel abi. Güzel başladık. Zentorno bir de pahalı araba arkadaşlar. Böyle çarparsam güzel para alabiliriz büyük ihtimal. Çekil abi. Çekil önümden, bir bela geliyor. Boom. Çarptıkça para kazan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adamın arabası haşa dolu. Bizimkine bir bakar mısın? Hiçbir şey yok maşallah. Kulaklık var şimdi, öpüp şey yapamayacağım. Ablacım sen. Sen iki de araba mı güzel kardeşim? Zentorno ile geçiyoruz ya. Çekil. Çekil ya. Motorlu. Artık motorsuz. <laughs> Nasıl espri ama? <laughs> Çok iğrenç değil miydi? Ablacığım tak. Bir anda buradayım. Çok hızlı değil mi? Çekil önümden, çekil. Dur bakayım. Dur bakayım. Tak. Sen bir çekil. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor Rıfat? Dur bakayım şöyle bir duvara. Şöyle bir duvara girelim. Tak. What? Araba parçalandı. Ben mahvoldum resmen. Evet arkadaşlar. Kaç paramız olmuş? dokuz yüz elli beş bin otuz bir. Ne? dokuz yüz elli beş bin otuz bir liramız olmuş. Çok güzel. Güzel kardeşim. Dur bakayım. Dur dedim sana. Ablacım nereye götürüyorsun arabayı? Ben kaza yapmam lazım. Sen değil. Araba ta nereye gitti ya? Ben bir garajıma gitmem lazım. Abicim hiç yürüyemeyeceğim. İnin arabadan. Excuse me, inin arabadan. Siz ne yapıyorsunuz bu kadar kişi arabaya? Kadın kadına güne mi gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Dört tane kadın bir arabaya doluşmuş. Bu araba sizin neyinize ayıracak? Ben yine çarpmayı unuttum. Neyse sıkıntı yok. Abi lüks araba lazım bana. Bana pahalı bir araba lazım. Ben gidip bir garajdan dızlayayım. Dur bakayım, garaj var mıydı bu şeyde ya? Dur modda. Bakayım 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 bakayım. Şuraya doğru gidelim. Ben kendi arabamı alıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, farklı bir araba buldum. Lamborghini buldum abicim. Var ya bunda çarptığımda milyonluğum. Çarptığımda milyonluğum. Garanti, hadi bakayım. Zengin olacağım abicim. Zengin olmaya geldim bu sefer. Motorlu, motorsuz, hadi görüşürüz. Aynı espri ikinci. Motorsuz dedim sana. Bana ne el hareketi çekiyorsun lan sen? Sen kime el hareketi çekiyorsun çocuk adam? Gel bakayım bir. Sen kime çocuk? What the fuck? La geçmedi ki. Güzel. Görev başarılı güzel kardeşim. Hemen binelim. Araba hemen gitmiş la. Arkadaşlar bu bir de çelikten falan diyorlardı. Bu araba, aa, tren gidiyor, tren gidiyor, tren gidiyor. Trenin önüne atlasam var ya. Kesin milyarder olurum anasını satayım. Dur dur, çekil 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 çekil. Çekil abi, çekil abi, çekil abi. Şuradan çıkamıyor muyuz? O trenin önüne çıkmam lazım benim. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkamıyor muyuz? O trenin önüne atlamam lazım benim acilen. Aa, kendi üzerime kapıyı kapattım. Manyak adamım ben. Ablacım çekilin ablacım.
Arada kaynayacağınız bak. Tren önüne çıkmam lazım. Tren gelir, hoş gelir. Nereden nereden gelir? Tren gitti ya, tüh. Neyse arkadaşlar, şuralardan wallride falan filan bir şeyler yapalım. Ablalar merhaba. Şuralardan filan uçalım. Diğer arabaya baktım arkadaşlar, Audi falan filan boş verdim. Şu duvara şöyle bir uçmam yok mu? Hatta şöyle bir uçuş. Olmadı. Olma. Hay hayaller hayatlar oldu birazcık. Bu ne lan? Güzel yapmışlar. Grafiti falan filan muhabbeti. Sarı da güzel kardeşim. Sarı da güzel kardeşim. Merhaba abicim. Ne oldu lan? Adamın altından geçtim. Üstünden çıktım, bir şeyler oldu. Polisler ben buradayım. Polisler kime gidiyor? Ha, beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin? Gel bakayım. Gel gel, gitme gel. Gözlüklüye vurmak altı aydan başlıyor ama. Sıkıntı yok. Ne yapacağım? Bu hurdayla ne yapacaksın güzel kardeşim? Bu arada kaç? dokuz yüz elli beş binimiz olmuş arkadaşlar. Bunu söylemiş miydim? dokuz yüz elli beş binimiz olmuş. Vay anasını. Oy, orada da bir tane Lamborghini'ye benzer. Lamborghini Murphy. Emin dur, dur bakayım be. Çimento kamyonuna bir tane geçirdim. Oğlum benim arabaya hiçbir şey olmuyor ki. Bunlar umardan, umarım hasardan sayıyorsundur. Lan bir dur lan. Bir şey olmuyor dedim. Üç takla attın anasını satayım. Dur la. Abicim ez beni. Parçala beni, parçala. Gel buraya. Şu arabamı bir hurdaya çevir artık. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Altında kalayım. Ez beni. Oğlum arabaya harbiden hiçbir şey olmuyor. Harbiden çeliktenmiş lan. Motorcular nereye gidiyorsunuz? Motorculardan da sinir oldum ha. Abicim bana bir çarpın. Beni bir tokatlayın da bir kendime geleyim be. Dur dur ben yapacağım biliyorum. Şuradan bir ters mers bir şeyler düşelim. Hadi artık kendine gel. O ne lan? O ne lan, tın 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 gidiyor. Ha gayret dayı. <laughs> Top speed on beş mi dayı hadi. Ya polisler buradayım işte. Geliyorsanız gelin ya. Ben mi polisi kovalıyorum? Polis mi beni belli değil ya. Hadi etrafımı sarın. Tak. Dayı ne oluyor, ben çarpmadan... Tamam böyle çarpın arkadaşlar. İyi güzel, arabanın önü birazcık yamuldu. Çıtır hasarlı sahibinden. Oynat. <laughs> Dayı sen de çektin bizi mi izliyorsun? Alo. Adam sağa çekmiş, benim kavga etmemi izliyor lan. Ne terbiyesizlik lan. Yürü lan. Adam keyif çatıyor resmen. Tarayın arabayı, tarayın bebeklerim. Şimdi takip edin beni. Hop bir anda. Ez beni, ez beni. Evet vur bana.
Şaplakla beni Pakize.
<laughs> Vur bana. Tak düş bakayım. Sen de çekil motorlu. Hop. Güzel. Ne haber motorlu?
Hadi hadi. Hadi ama polisler. Oğlum polisten ziyade başkaları da girdi devreye.
This night means forever and so does me and you.
O helikopterim geldi. Güzel. Ama teker patlak patlatmak adamlık mı? Giderken tak. Keskin nişancıyım aynı zamanda. Arkadaşlar taşıyıcı videosu gelecek. Film videoları gelecek. Gelecek gelecek. Takipte kalın hadi bakayım. Hoş geldin bebeğim, nasılsın? Sen de hoş geldin canım. Bu arada başkaları hasar verdiğinde daha fazla kazanıyoruz arkadaşlar. O yüzden o yüzden buralardayım yani. O yüzden polislerle çatışıyoruz yani. Ama artık bu bir kan ölüm kanım savaşına döndü. Şu silahı alabilir miyim? Nerede bu helikopterle? Ne oldu lan? Duvara kafa attım. Ama bak SWAT ekibi etrafıma dolmuş. Böyle olmaz ki. Arkadaşlar tekrardan selam. Bakın üç milyon
Bir milyar yedi yüz elli milyon.
dört yüz yetmiş altı bin dolarımız olmuş. Daha fazla olmuştu. Hatta bu binayı satın aldım güzel kardeşim daha. Ne yapayım ya. Gitmeden de şu helikopteri bir ateş edelim. Bu da benden size ne diyorsun? Helikopterle. Hadi görüşürüz. Neyse bunu da zaten patlatamazdık. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tür mod videolarının devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.